Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ı biliyorsanız zaten biliyorsunuzdur belki. Neyse ben size anlatayım. Yıldız puanları var burada gördüğünüz gibi. Onlarla kostümler alabiliyorsunuz. Ondan sonra ne alabiliyorsunuz? Kostümler, sandıklar alabiliyorsunuz. Burada kırk tane bir sürü karakter var. Bende otuz iki tane var. Ve kupa yolu diye bir şey var. Onlardan ödül alıyorsunuz. Aslında ben on altı bin beş yüz kupa değilim. Ama sezon finali diye bir şey var. Bakın göstereyim. Kupa liginin bitmesine yazıyor. Orada beş yüz elliye kadar getirdiğiniz karakterler kupası düşüyor ve size yıldız puanları geliyor. Ve aksesuarlar var. Bir de yıldız güçleri var. Türlü türlü karakterler var. Neyse. Hadi oyunumuza geçelim. Bir dakika. Bakın ben iki tane yeni aksesuar aldım. Çok güzel. Çok işe yarıyor. İlk önce bitkisel tonik. Bitkisel tonik diye bir şey aldım. Bir tanesi sandıktan çıktı ama. Haydi girelim. Hadi bakayım, öleceksiniz mi? Ay. mister P ya. Çok zorlayacak beni. Duvar arkası vurabiliyor. Bakın attığı anda şey oluyor. Zıplıyor attığı şey. mister P bende, bende var da çok fazla vuruyor karakter ya. Oradan maksimum şey. Ya arkadaşlar, kötü oynadığım için özür dilerim. Ekran mı yapıyor? Arkadaşlar da böyle ee, şarjım da görebiliyorsunuzdur inşallah. Ben de mister P alayım. Hadi ekran siyah olma. Hayır, siyah olma. Hayır. Arkadaşlarımız göremeyecek. Hayır ya. Arkadaşlar bu video on like atarsanız çok sevinirim. Bir de kanalıma abone olursanız. Arkadaşlar benim kuzenlerim var. Ee, bir tanesi Burak adında. Onun YouTube kanalı var. Ee, ona like atarsanız bir de abone olursanız çok sevinirim. YouTube kanalının ismi Macera Burak. Arkadaşlar. Kardeşini, kardeşinin de Samuray Bilal diye bir YouTube kanalı var. Ona da abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi alın ya. Tamamdır. Ben bunu buraya koyayım. Ben bu maçı kazanacağım. Kesin kazanacağım. Baksanıza dokuz enerji. Buyurun. <laughs> Bırakayım da bunu öldürsün kendini. Taret'i. Yürü. Onları öldür dostum. Evet, tamam. Tamam, bu da öldü kesin. Kesin öldü yani. Aa, şey kalktı. De ekran niye siyah ya? Videodayken de olmasın. Videodayız. Arkadaşlarımız göremeyecek. Deli, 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 deli. Şarjı mı? Gidecek mi acaba? Taktım. E gitmiyor. Bilmiyorum neden olduğunu. Buradasın biliyorum. Daryl'cık. Şöyle. Niye böyle oldu? Lan gitsene siyah şey. Arkadaşlarımız göremeyecek, rahatsız olacak ya. Hı. Arkadaşlar on like atıp bir, bir tane de abone olup abone olursanız çok sevinirim. Hemen alabilirsiniz yani. Burada bir kısım var. Hadi ekran açıl. Arkadaşlarım göremeyecek, hadi bak. Yeni video çekmek istemiyorum. Uğraşam, uğraşmak istemiyorum.
<laughs> Taklidime bakın. Ne yapıyor? <laughs> Sen de öl. Bu maçı da kazandık kesin. on enerjim oldu. on. mister P çok iyi bir karakter ya. Galiba. E sen git. Ya sen de bir git ya. Öldürdüm. Arkadaşlar bir dakika, emojilerimi değiştireceğim ben. Emojilerimi beğenmedim hiç. Şunu. İkinci bölmeye tıklıyoruz. Bir tane bunu yapalım. İkinci bölüme ne yapsak? Bunu yapalım. Üçüncü bölüme, ikinci bölüme zaten bir şey olmuyor. De ekran niye kararlı şu an? Gider de hemen olduğu zaman. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bir daha böyle olmayacak. Söz. Ne olur. Ne olur kızmayın bana. Bir daha böyle olmayacak. Bu eli de oynayıp bitirelim. Çok fazla uzun olmasın. Ya bir el daha oynarız. Bitiririz. on dakika olsun bu bari. Arkadaşlar on dakika olsun. Bu maçı da kazanacağız ya. Bu ne? <laughs> Bu maçı da kazanacağız gibi geldi bana. Ortada pusalım. Neyse azıcık adamlara dalayım da. Aha bu yenebilir bak. Bu beni öldürdü, kesin öldürdü. Taretimi öldürebilir mi lan acaba? Hayır öldüremedi. Eğlendi. Küfür ettim yanlış. Küfür saymıyor da neyse. Bir el daha oynayalım. Hadi.
Ya Dynamike da sıkıntı, ne yapacağız ya? Tamam, iki maç biz güzel oynuyoruz da. İkinci maçta da güzel oynasın. Aa, ben bunu öldürüyorum. Öl bakayım. Öldü. Öl bakayım dostum. Şunu şuraya at. Aman evet. Öyle olmuyor işler. Benimki büyür. Püh. Lütfen. Ay. Yırttık. Vallahi yırttık anasını satayım. <laughs> Bu elde çok güzel oynuyoruz. Aa, bu da bot oyuncu. Seni öldüreyim ben. Bunu da atayım buraya. Ya arkadaşlar çok özür dilerim. Göremiyorsanız çok özür dilerim valla. Bir daha böyle olmayacak. Neden ekran tutuyor? Özür dilerim. Bir daha böyle olmayacak. Vallahi. Arkadaşlar ev vlogu da gelebilir. Bu arada Brawl Stars dışında. Ve artık videoyu bitirelim, çok uzun olmasın. Ve görüşürüz. Sizi öpüyorum. Bu video on like ve abo-, on, on abone gelirse çok sevinirim. Görüşürüz.